Heyecanlı bir yerde bırakmıştık. Tedavi uyguluyorum. Ee, ama doğru mu yanlış mı olduğunu ancak seneye bileceğim. Bu aslında bizim modern tıpta bilgi üretimimizin ve kanıta dayalı e, tıp anlayışımızın nereye geldiğinin çok iyi bir e, örneği. Yani ben şu anda bir şey yapıyorum, bir uygulama yapıyorum ya da bir araştırma yapıyorum. E, araştırmayı olabildiğince kurallarına göre yapmam gerekiyor ama bunun bilgisi, sonucu ancak seneye gelecek. Şimdi bir taraftan baktığımızda tabii ki bütün işte iyi klinik uygulamalar, klinik araştırma mantığı, kanıta dayalı tıbbın gelişmesine baktığımızda bu bize hani sıkışmadığımız, yumurta kapıya gelmediği zamanlarda belli bir konfor ve kalite hissi veren bir davranış modeliydi. Yani klinik çalışmalar şöyle tasarlanır, şöyle yapılır, etik kurul onayı alınır, bilgilendirilmiş olur alınır. Genellikle şirketler destekler, çok merkezli çalışmalar yapılır. Biz de onun içine titizlikle hastaları alırız. Bir takım uygulamalar yaparız, bir takım bilgiler toplarız. Sonra o bilgiler bir yerlere gider. Aslında bilgiler değil, veriler pardon. Veriler, data toplarız. O veriler bir yerlere gider. İnformasyon olur. Sonra onu başka bir komite değerlendirir, değil mi? Biz bunu da meşru görürüz çünkü körleme gerekmektedir. Bias'ı engellemek için işte randomizasyon gerekmektedir. Şudur budur. Ondan sonra bir yere gider. Ondan sonra seneler sonra onunla ilgili bir bilgi, bilgiye dönüşmüş olarak, hazır olarak bize gelir. Bunun bir etik boyutu var biliyorsunuz. Ben etik kurul başkanıyım. Etik boyutu önemli tabii ki ama bir kalite güvence boyutu var. Ama bir de araya giren bir şey var. Yani burada şunu düşünmeden edemiyorum. Bu hani hep şunu düşünürüz ya, domates tarlada şu kadardır. Ondan sonra bize gelene kadar niye bu kadar pahalanır? Niye bu kadar işte tatsızlaşır domates dediğimizde burada birazcık kendi ürettiğimiz verinin, yani bizim sadece veri üretiyor hale gelmemiz gibi bir şey var. Sen veriyi üret, işte hastadan veriyi al. Tabii veriyi almada da problemlerimiz var. E, veri kimindir? Kişisel verilerin korunmasıyla ilgili filan. Bunlar da tartıştığımız konular da bunları burada tartışmayayım. Başka e, araştırma ile ilgili toplantımız var. Şöyle yapabilsem şuradaki videoda diye. E, oradan izleyebilirsiniz. E, ama biz sadece veriyi üretir hale geliyoruz. Veriyi üret, e, paketle birisine ver. O işte informasyon haline gelsin. E, bir yerlerde işlensin, bir makinelerde filan falan. Bir komite bir şeylere karar versin. Ondan sonra o size bilgi olarak geri dönsün. E, yani Data, informasyon, knowledge, bilgi olarak geri gelsin. Biz bu bilgileri bir araya getirelim, işleyelim. Bu bizde bir e, bilgelik haline gelsin. Wisdom. Ve ona göre de klinik e, karar verelim. Ama ilk uyguladığımızla onun bilgi haline gelmesi, orijinali nedir? Uygularız, gözlemleriz, kendimiz yorumlarız, hipotezimiz vardır ve bilgiye dönüştürürüz. E, ama burada bir yerlerden geçip bir endüstride bir işlenip işlenmiş gıda gibi, bir G D O gibi işlenmiş bilgi olarak bize geliyor. Ve biz kendi ürettiğimiz verinin bilgi olarak bize gelmesini beklemek e, durumunda kalıyoruz. E, bunun için benim hazır bir cevabım yok ama bu bence en fazla düşünmemiz gereken şeylerden e, bir tanesi. Bu salgının da bize düşündürdüğü şeylerden bir tanesi. Bir taraftan hasta olarak kendinle ilgili verilerin sonuçları, kendine ne olacağı, senden o veriler çıkıp bir yerlerde işlenip geri dönüyor. Televizyonda birileri ben enfeksiyon uzmanıyım, o halde berbere nasıl gideceğini falan sana ben söylemeliyim diye bir yabancılaşma olarak geliyor. Ama konuyla uğraşan birisi, bir hekim olarak da o hastaları görüyorsunuz. Onlara bir takım müdahaleler yapıyorsunuz. Ondan sonra bir takım aslında fikirleriniz de oluyor tedaviyle ilgili, bir deneyiminiz de var. Ama onu resmi olarak uygular hale gelmeniz için bunu bir yerlere gidip işlenip, mühürlenip, damgalanıp tamamdır diye size gelmesi gerekiyor. İşte bu gibi hepimizi tutan, hepimizi hazırlıksız yakalayan ve hepimizin geleceğini ilgilendiren ve o gün ama biz tıpçıların çözüm de bulması gereken bir konuda bu bilginin nasıl bir yerlerden dönüp de bize geldiğini gerçekten tartışmamız gerekiyor. Ve buradaki bu gecikmeyi yapan, tamam katkıları şüphesiz, unsurlara ihtiyacımız var mı ya da bunlar artık bu bilgi çağında araya sürekli yeni bir şeyler koymak yerine acaba aradan çıkartılabilir mi? Onları düşünmemiz lazım.